Kızardık. Kızarmaya yer kalmadı. Tüm dünya kırmızı. Dolar haricinde kripto paralar aşağı. Ons altın aşağı. Euro aşağı değerli dostlar. Yani her yer dolar hariç, dolar Türk lirası hariç hepsi kırmızı. Şimdi BIST 100'ün incelemesini yapacağız. Yasal uyarımız gereğince kesinlikle al sat tut yönünde bir tavsiyemiz yoktur değerli dostlar. Yani piyasa anlamında şöyle tekniğe bakacağız. Önemli destekler, dirençler nelerdir? Bunları hep beraber yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle beraber incelemiş olacağız değerli dostlar. Şimdi X100 önce haftalık grafiğimizi açalım değerli dostlar. Şöyle temiz bir grafik olsun. Haftalık grafiğimizi açalım. Ve haftalıkta şu son periyodu, son zaman dilimini şöyle bir inceleyelim. Bakın şu bölgede sizlerle bir inceleme yapalım. Haftalıkta durum nedir? Şimdi değerli dostlar, bir tepe noktasını alıyoruz, bırakıyoruz. Dipleri alıp bırakıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman burada değerli dostlar bir daralma, sıkışma hakim mi? Hakim. Evet. Bakın haftalık bazda baktığımız zaman haftalıkta bir sıkışma, daralma hakim. Şimdi burada önemli olan yön tayini anlamında, yani orta uzun vadeli düşünme anlamında diyorum. Kırılım aşağı gelirse satışlar daha da derinleşebilir. Bakınız kırılım eğer şu seviyelerden aşağı doğru, özellikle 1060 seviyeleri önemli destek bölgesi değerli dostlar. Bakın şu kısım, orayı da işaretleyelim. Evet, haftalık kapanış bazlı 1000, pardon. Evet, haftalık kapanış bazlı 1060 seviyeleri önemli bir destek. Yani bu seviye bizim haftalıktaki önemli tutunacağımız destek noktası. Şimdi yatırımcının burada dikkat edeceği husus artık bakın şu seviyelere kadar düşüp aşağı kırmakla, ki daha kötü bir senaryodur. Yani yeni diplere doğru yolculuk yelken açmış oluruz. Eğer bir düşüş olsa da 1060'lardan gelecek, şu kırmızı destekten gelecek bir destek belki de bir alım fırsatına dönüşebilir. Evet. Yani bu anlamda bakmak lazım. Şu kısım önemli. Bakalım ne olacak değerli dostlar. Buradan dönüp tekrar dirence doğru 1195-1200'lere doğru yolculuk başlayacak mı? Bunu göreceğiz. Şimdi 4 saatlik grafik.
Önce indikatörlerimize bakalım. MACD indikatörü satış üretmiş durumda. Göreceli güç endeksi maalesef bu da desteği kırdı arkadaşlar. Bakın şu şekilde desteği kırdı. Burada da sakata geldik. Şimdi diğer noktalara bakalım. Şimdi sizlere dikkat çekici bir yorumlamada bulunacağım değerli dostlar. Bizim burada hep baz aldığımız nokta neydi? Artık şuradan dip noktayı baz alıyorduk. Bakın şu şekilde. Hep yükseliş odaklı değil mi? Şimdi kırılım geldi. Yani yükselen bir kanal çizme derdindeydik. Maalesef bu gerçekleşmedi arkadaşlar ve şu şekilde baktığımız zaman bu kanal şimdilik çöp olmuş durumda. Hatta şu alttan da çizecek olur isek bakın gelebilecek sarkmaların boyutunu görmeniz açısından değerli dostlar. Şimdi teknik olarak yani şu ortadaki kırmızı bakınız desteği çizdik. Yukarı yönlü hareket dedik ama maalesef kırılım aşağı doğru geldi arkadaşlar. Ve bu kırılımın ilginç bir yönü var. O bizim size hep anlattığımız yükseliş onayı, düşüş onayı falan var ya. Burada bunu gördük arkadaşlar. Bakınız destek, destek. Bakınız destekleri görüyorsunuz. Tutuna tutuna gidiyor. Kırılıp geçenlerde ne yaptı? Tekrar yukarıya yöneldi ve döndüğü nokta burası arkadaşlar. Bakın hem bir tepe oluşturup iki tane hem de buradan düşüş onayı alarak geriye maalesef ne yaptı? Sarkmış durumda. Bunun benzeri görüntü Dow Jones'ta da var aynı şekilde değerli dostlar. Dow Jones'un grafiğinde de aynı şekilde bakınız destek kırılıyor. Kırıldıktan sonra yukarıya doğru gelip onay alıyor. Düşüş onayı. Şimdi şöyle bir algı da söz konusu. İşte yurt dışı tamam çok fena çakıldı. İşte DAX'lar %5, Dow Jones'lar %3'ler, 3,5'lar. Ama biz onlar kadar yükselmedik ki diye bir algı var. Bu da bizim düşüşümüz onlar kadar olmaz düşüncesine insanları itiyor. Ama baktığımız zaman yükselirken onlara ayak uyduramıyoruz bir. Ama düşerken değerli dostlar genelde onlara ayak uyduruyoruz maalesef. Yani bunu bir kenara not alalım. Genelde düşüşlerde bakınız onların düşüşlerinde onlara ayak uyduruyoruz. Evet. Yani biz onlar kadar yükselmedik işte onlar kadar düşmeyiz falan filan bu hikayelere gelmeyin. Siz tekniğinize bakın. Haber akışları her an her şeyi değiştirebilir ama teknikte şimdilik bakınız negatif bir görüntü hakim durumda mı? Durumda değerli dostlar. Evet. Negatif bir görüntüye doğru gitmiş durumdayız. Şimdi biz hep bu yükselen üzerinden aldık. Bir de işin seyrini değiştirelim arkadaşlar. Şurada dikkat çekici bir nokta var. Bakınız.
Evet. Şimdi düşüş olduğu için renk tonunu ne yapalım? Kırmızıya çevirelim. Bakınız. Şimdi biz hep yükselme yönünde ideallerimizi kurduk. Yukarı yönlü gitme iştahını hep diri tutmaya çalıştık ama bakınız burada değerli dostlar maalesef aşağı yönlü bir trendi görüyoruz. Bakınız düşen kanal trendini ne yapıyoruz? Burada görüyoruz. Bakın destek, direnç, destek, direnç ve çift başlı bakınız iki kafalı bir tablo, bir dönüş söz konusu arkadaşlar. Bu da bizi ne yapar arkadaşlar? Bakın şu alt bantlara kadar taşıyabilir. İşte 1050, 1044'ler bunlar olumsuz senaryolar olmasını istemeyiz ama maalesef bu görüntü şimdilik hakim mi? Hakim. Ha, gerçekleşmez. Bir yerden destek bulur döner, onu bilemeyiz ama bakın buradaki kırmızı alanın aslında çok güzel çalıştığına da şahit oluyoruz değerli dostlar. Hep yukarı yönlü gitme iştahından belki de kaçırdığımız nokta burası. Bu anlamda dikkat etmemiz gereken husus diyebiliriz burayı. Şimdi dönüş olarak şu kısımdan yine bir dönüş oluşabilir. Yani bu potansiyeli de atmamak gerekli. Şöyle 1086 seviyeleri üzerinde değerli dostlar tekrar buradan güç alarak bir tepki gelebilir. Bakın şu seviyelerin üzerinde daha önce oluşmuş olan bu destek bir tepki olarak karşımıza çıkabilir. Ama tabi sınırlı da kalabilir. Çünkü artık bu saatten sonra takip edeceğim hat bu hat arkadaşlar. Bakın şu hattı takip edeceğiz. Evet. Yani bu da oldukça önemli bir tablo. Şimdi bir saatlik grafiğine gelelim. Evet. Burada da yine eğer üstten gelen dirençten bir tepki almayı hesaplasak dahi bu sarkmanın devam etme potansiyeli söz konusu değerli dostlar. Bakın şu şekilde geriye doğru sarkma burada daha net gözüküyor ki şu seviyeler artık bizim için bir destek konumunda olmakta. Evet, maalesef iş birden negatife döndü arkadaşlar. Bu anlamda dikkat etmeliyiz. Umarım bir yerden desteğini bulur. Bakın bir yerden desteğini bulur. Eğer bu destekler işlemez ise satışlar derinleşir ve daha önce bir video atmıştım değerli dostlar, hatırlarsanız. Geçmiş geleceğin, daha doğrusu tarih tekerrürden ibarettir diye. Orada neyi anlatmıştık size? Şu sert düşüşler sırasında değerli dostlar Bakın genelde sert düşüşler yaşadığımız evreler, dönemler var ya, bakın şuradan aşağı doğru gidiyoruz ama tekrar yukarıya bir veriyorlar. Hop aşağı. Aşağı in, tekrar yukarıya bir gel gel, hop aşağı. Bunu hep görmüşüzdür arkadaşlar. Her bölgede bunu yaşıyoruz. Bakın hop aşağı, bir yukarı, tıkır tıkır aşağı. Yani şurada gördük bakınız son pandemi sürecinde bir gel gel yaptılar şurada tekrar aşağı. Yani aynı senaryo olur mu diye bir video atmıştım. Epey de eleştiri almıştık ama iş biraz ona doğru gidiyor. Yani gitmesini istemeyiz ama işte bu durum, tablo bizim için sıkıntılı bir tabloya dönüşebilir. Özellikle haftalık bazda arkadaşlar şu bölgeyi iyi takip edelim. Eğer bu bölge kırılır ise ki haftalık kapanışı tekrar ediyorum, 1060 seviyeler altında bir haftalık kapanış gelir ise satışlar derinleşebilir. İstemeyiz ama maalesef böyle bir durum söz konusu. Bakın hem haftalıktaki bu tablodan kaynaklı hem de o 4 saatlikteki düşeni arkadaşlar baz aldığımız zaman bir tehlike maalesef söz konusu gibi gözüküyor. Aceleci olmamak lazım hisseye girmek için ama hissede olanların da kendileri artık önemli destekleri, dirençleri kollayarak gitmeleri gerekli arkadaşlar. Evet, tablomuz bu şekilde. Şimdilik baz alacağımız senaryo bu arkadaşlar. Umarım yarın için, bakın umarım yarın için şu kısımdan bir tepki gelir. Eğer bu tepki gelmez ise buranın altına doğru maalesef yöneliş söz konusu olabilir değerli dostlar. Evet, anlattıklarımız tamamen bir teknik analiz çalışması. %100 geçerliliği söz konusu değildir. Yani bu analizler tuttu tutmadı, daha sonra hocam şöyle oldu böyle oldu demeyin arkadaşlar. Biz teknik analiz olarak farklı boyutlardan bakarak oluşabilecek senaryoları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizin için en önemlisi nedir? Orta uzun vade yatırımcısı olmak, sağlam hisselerde sağlam zamanlarda girip yol alabilmek olmalıdır değerli dostlar. İşte borsa geneline baktığınız zaman bir düşüyor bir çıkıyor ama mümkün olduğunca kademeli gitmek, her zaman buna vurgu yaptık. Kademeli gidişlere, kademeli alışlara. Yani bunları yapan dostların genelde kazanacağı düşüncesindeyim. Kesinlikle bakınız kredili işlemler yapmayın. Şu süreçte belki de aramızda izleyenler de vardır. Milletin piyasada para kazandığını düşünerek kredi çekip hisse alan, borçla hisse alan kişiler olabiliyor. Bunlar sıkıntıya sebebiyet verebilir değerli dostlar. Kesinlikle bu tarz hareketleri yapmayın. Evet, kesinlikle yapmayın. Bakınız ben günlük neredeyse sabahtan akşama kadar sürekli grafiklerle analiz çalışmalarıyla geçirdiğim halde bazen psikolojik anlamda kontrol edemediğimiz noktalar olabiliyor değerli dostlar. Bakın teknik, bu uygulama farklı. Bunu hayata dökebilmek farklı. Yani borçla, krediyle yanlış adımlar atma riskiniz, baskı altında, psikolojik baskı altında kalma riskiniz çok yüksek. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, baskı altında kalma riskiniz çok yüksek. Evet. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Umarım bir destek dönüşü gelir ama gelmezse de satışlar az derinleşecek gibi gözüküyor. Umarım güzel bir güne uyanırsınız değerli dostlar. Akşam yine teknik analiz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yani borsada bu satışlar geldi diye vazgeçmiyoruz. Biz zaten hem olumlu hem de olumsuz yönlerini her zaman sizlere sunuyoruz değerli dostlar. Sunmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince sizlere bir şeyler anlatmaya, öğretmeye çalışacağız. Sizlerin de gayreti nedir? İşte beğenmek, yorum yapmak, tavsiye etmek, kanalı belli bir şeye getirmek değerli dostlar. Belli bir alana taşıyabilmek, yani bir üst sınıfa atlatabilmek. Yani bakıyorum böyle insanlar eğitim adı altında yani sizlere ciddi anlamda paralar alabiliyorlar ama size şunu söyleyeyim. Bakınız o almış olduğunuz eğitimler kullanılmadığı müddetçe sıfırlanıp yok olmaya mahkumdur. Bakınız her zaman söylüyorum, en güzel eğitim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Pratik yapmaktır. Evet. Pratik. TradingView, Investing. Biz çiziyoruz, gösteriyoruz. Dönüş yerlerini, her şeyi size anlatmaya çalışıyoruz. Alın, pratik yapın. Bakın sizin en büyük eğiticiniz budur. Tecrübedir değerli dostlar. Pratikler yapa yapa, eğer borsaya yeni girmiş bir yatırımcıysanız pratikler yapa yapa azar azar yol almaya gidin. Yani çok parayla çok kazanacağım derdinde olmayın borsaya yeni girmişseniz. Küçük meblağlarla denemeler yapa yapa böyle öğrene öğrene yol almaya başlayın değerli, değerli dostlar. Ben ilk borsa hayatıma başladığımda şunu yaptım. Yani bu işi ben öğreneceğim ve öğrenerek yol alacağım dedim. Ve bu şekilde gidiyorum değerli dostlar. Yani direkt ilk aldığım hissede direkt karla kapattım. Ama bu beni belirli bir havaya, belirli bir mertebe atlamaya itmedi değerli dostlar. Hep çevremde söylüyorlardı ilk alımlar iyi olabilir ama sonrası kötü olabilir diye. Ben her zaman kendimi geliştirmeye, daha iyi neler yapabilirimin derdine düştüm. Samimiyetle söyleyeyim, bakınız geceleri geç saatlere kadar arkadaşlar birçok yabancı dildeki analiz çalışmalarını tercüme ede ede, bakın onların Türkçesiyle bir şeyler kapmaya çalıştım. Yani sadece Türkiye'deki eğitmenlerin üstadların diyelim ki yüz yüze eğitim de aldık ama bunlarla yeterli görmedim kendimi. Ve daha hala da görmüyorum. Kripto paralar var, FX piyasaları var. Birçok alanda bir şeyler yapma gayretindeyim. Umarım başarılı bir yere de geleceğime inanıyorum sizlerin sayesinde. Lütfen videoları hazırladığım zaman beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin değerli dostlar. Ki bunlar oldukça önemli. İlerleyen zamanda sadece Türkiye'de değil yurt dışından da birçok izleyici kitlesine ulaşacağıma inanıyorum. Ki analitik çalışmalar var YouTube'un. Ciddi anlamda yurt dışından izleyici kitlesi var değerli dostlar. Yani siz benim kıymetimi, ben de sizlerin kıymetini bileyim. Bu şekilde ilerleyelim değerli dostlar. Onun için lütfen beğeni, yorumları ihmal etmeyelim. Bir de alım satım noktasında değerli dostlar kesinlikle kredili borçla işlem yapmayalım. Tavsiyelerle işlem yapmayalım. Kendi fikrimizi, zikrimizi oluşturmaya çalışalım değerli dostlar. Evet. Bunu oluşturamadığımız müddetçe ya benim yaptığım bu çizimler hatalı olabilir. Yarın olumlu bir haber gelir. Pat buradan yukarı doğru zıplar. Ya kendinize strateji yapacaksınız. Dün de söyledim. Ya geçmişte nerede hata yaptım? Nerede eksilerim? Bunlar şöyle bir not alın. Artılarınız neler? Bunları da not alın. Bir değerlendirin. Bir check-up yapın kendinizi. Ya bunu yapmadığınız müddetçe rastgele alsatlar yapmak değerli dostlar, inanın gidip iddia oynayın. İşte Milli Piyango biletleri vesaire. Ya bunlardan bir farkımız olsun. Yani biz yatırım yapıyoruz. İnanın yani pazarda markette aldığımız ürünleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakıp 30 tane domates varsa gidip herhalde çürüğünü katmıyoruz poşetimizde veyahut da arabamızda, değil mi? Sen hisse senedi alıyorsun ama neye göre alıyorsun? Tekniğine, temeline, yani bunlara bakmadan, ne iş yaptığını bilmeden yani maalesef yol alıyoruz. Sonra da bu düşüşlerde psikolojimiz bozuluyor, rahatsızlıklar yaşayabiliyoruz. Ya bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın ben yani bir düşüş olabilir ama daha hala elimde satmayacağım, çıkarmayacağım hisselerim var. Bakın samimiyetle söylüyorum sizlere. Yani şu borsa değerli dostlar isterse 980'lere düşsün, isterse 820'lere düşsün, hiç önemli değil. Benim bu düşüşlerde takviye yapacak hisselerim var. Uzun vadede gidecek hisselerim var. Ama biz ne yapıyoruz? İşte anlık, günübirlik. Olmuyor arkadaşlar. Bakın çok iyi teknik analize vakıf olduğum halde bazen psikolojik anlamda uygulamayabiliyorum. Erken çıkıyorum, erken dalıyorum, sıkıntılar yaşayabiliyorum. Yani sen hiçbir şeye vakıf değilken eğer bu tarz alım satımlarda yol alırsan sıkıntı. Örneğin bugün size Twitter'dan neyi paylaştık? Turkcell. Gittim arkadaşlar. Bakınız bu piyasada sağlam duranlardan birisi mi? Birisi. Niçin?
Çünkü bir teknik var burada. Teknik neydi? Bakınız arkadaşlar. Teknik burada bir düşen kırılımı değil mi? Bakınız net bir şekilde kırılım gerçekleşti. Bunun sayesinde biraz ayakta durdu. Belki yarın piyasa kötü olursa ne yapacak? Şuradan gelip belki buradan pullback yapıp tekrar yukarı gidecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bilmek önemli. Bilgiye bilgi katabilmek önemli. Kendinizi eğitmeniz önemli. Yoksa gidip de o gruplarda, ücretli gruplarda işte veyahut da ücretsiz olup da size hisse pazarladıkları gruplarda yer almanızın hiçbir anlamı yok ki arkadaşlar. Yani çağımız ne çağı? Bilgi çağı, teknoloji çağı. Artık kendimizi eğitmenin, geliştirmenin zamanı geldi, geçiyordu arkadaşlar. Onun için sen bugün artı bir bilgi edindiysen, yarın bunun üzerine artı bir daha koyamıyorsan, hangi sektördeysen, borsadaysan borsada, farklı bir sektördeysen farklı. Ya bunun üzerine bir bilgi daha ekleyemiyorsan, sen bu işi yapma kardeşim. Evet. Sen bu işi yapma. Yani şanslarla, tüyolarla bir gidersin, iki gidersin, sonra hop aşağı sen bu aldıkların çöp olur. Kendini eksilerde bulursun. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın fazla uzattım videoyu ama gerçekler olduğunu düşünüyorum. Yorumlarınızı yine bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Akşam yine kaldığımız yerden teknik analiz çalışmalarına devam edeceğiz. Ortalama şöyle bir 30 kadar hissenin, hatta daha fazla da olabilir, 35 kadar hissenin teknik analizini sizlere sunmuş olacağım değerli dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.